Demet Özdemir, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide üç çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak Kocaeli'nde doğdu. Ailesi Bulgaristan göçmenidir. Annesi ve babası ayrıldığı için, annesi ve ablasıyla İstanbul'a taşındı. Ayrıca bir abisi vardır. Demet Özdemir bir röportajda babasıyla ilişkisi hakkında, yıllarca görüşmedik ama, kısa süre önce barıştık. Fakat hiçbir zaman bizden nefret ettiğini ya da sevmediğini düşünmedim. Sadece çok inatçıdır, dedi. Demet Özdemir, Bengü'nün dans ekibinde yer alıp, daha sonra, Efes Kızları kadrosunda dans etmeye başladı. iki bin on bir ila iki bin on üç yılları arasında, stüdyo oyuncularında yürütülen eğitimlere katılarak iki yıl boyunca oyunculuk eğitimi aldı. Mustafa Sandal'ın, Ateş Et ve Unut adlı klibinde yer aldı. İlk televizyon deneyimini, iki bin on üç yılında Fox T V'de yayımlanan, Sana Bir Sır Vereceğim adlı dizide, Aylin karakterini canlandırarak yaşadı. Daha sonra, Kurt Seyit ve Şura adlı dizide, Alya karakterini, Tut Sözünü adlı sinema filminde ise, Demet karakterini canlandırdı. iki bin on beş yılında, Star T V'de yayımlanan Çilek Kokusu adlı dizide, Aslı karakterini canlandırdı. Bengü'nün, Hodri Meydan şarkısının klibinde oynadı. iki bin on altı ila iki bin on yedi yılları arasında, Fox T V'de yayımlanan No üç yüz dokuz adlı dizide, Lale karakterini canlandırdı. iki bin on yedi yılında Burak Aksak'ın yazıp yönettiği, Sen Kiminle Dans Ediyorsun filminde, Aysel karakterini canlandırdı. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz yılları arasında, Star T V'de yayımlanan, Erkenci Kuş adlı dizide, Sanem karakterini canlandırdı. Erkenci Kuş dizisindeki performansı ile, Murex d'Or ödüllerinde, en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. iki bin on dokuz yılının Aralık ayından itibaren, T V sekizde yayımlanan ve psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız adlı romanından uyarlanan, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde, Zeynep karakterine hayat vermektedir. elli altı kilo olan Demet Özdemir, bir yetmiş santim boyunda ve balık burcudur.